Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık ve Ekonomi Bakanı Mustafa Elitaş, TAYSAD 38. olan Genel Kurul toplantısı ve ödül törenine katıldı. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık ve Ekonomi Bakanı Mustafa Elitaş, TAYSAD 38. olan Genel Kurul toplantısı ve ödül törenine katıldı. TAYSAD 38. olan Genel Kurul toplantısı ve ödül törenine Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, Ekonomi Bakanı Mustafa Elitaş, Kocaeli Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, TAYSAD Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Mehmet Dudaroğlu gibi isimlerin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Programda konuşan Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, otomotiv sektöründeki gelişmelere değindi.
İhracat, istihdam gibi alanlarda ön sırada gelen sektörlerin başında otomotiv sektörü geliyor. Mesela 2015 yılında yan sanayi ile birlikte sektörün gerçekleştirdiği 17,5 milyar dolarlık ihracat rakamı toplam ihracatımız içindeki en büyük kalem. Yine 2014 yılında ülkemizdeki toplam cironun %8,2'sini oluşturan otomotiv sektörü istihdamın da %5,5'ini karşıladı. Sevinerek söylüyorum ki Türkiye bu kritik sektörde dünyanın en önemli üretim merkezlerinden biri haline geldi.
Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık'ın ardından konuşan Ekonomi Bakanı Mustafa Elitaş, ihracat rakamlarını değerlendirdi.
Dünya ihracatı %11 düşerken Türkiye ihracatı %8,7 düşmüş. Dünya ile baktığımızda başarılı konumda olduğumuzu söyleyebiliriz. 2014 yılında dünya ihracatından aldığımız pay binde 9,1 iken 2015 yılında dünya ticaretinden ihracatından aldığımız pay binde 9,4'e çıkmış. 2016 yılındaki hedefimiz parasal olarak baktığımızda orta vadeli plan çerçevesinde 155,5 milyar dolar olarak hedefliyoruz.
Program konuşmaların ardından ödül töreni ve hediye takdimiyle sona erdi.